Merhaba arkadaşlar, ben Selman Speed Game'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte Final Fantasy'ye e, başlıyoruz. Oynamayacağım demiştim ama sonradan vazgeçtim. Bilmiyorum niye vazgeçtim ama vazgeçtim. Yapacak, yapacak bir şey yok. Sesini azıcık açalım, şunu azıcık kısalım. Heh, e, oynamayacaktım, hani çekmeyecektim serisini ama madem dedim hani e, yapacak bir şey yok. Yani başka yap, oynayabileceğim bir oyun yok. Dedim göm. Evet, budur. E, onun dışında bu e, Call of Duty gibi olmayacak. Call of Duty oynadığımız bölüme göre e, video dakikası olacak. Bu da ise direkt on beş, on ile on beş dakika arası. E, bunların yanında bir de şey koymak istiyorum. E, Call of Duty bitince Mount and Blade Warband e, yapacağım. Bu arada burası gizli bir alan arkadaşlar. Hani orası gizli olarak koyulmuş ama ben bunu şans eseri buldum zaten, orada koşarken buldum. Koşmak iyi bir şey ya. Rastgele yerlere çok sık gelebiliyorsunuz. üç tane potion beleş gömün. Orayı da göstermiş olayım oyun oynarsanız. Oyunu zaten attığım o o kimleri geliyoruz Selman videosundan ee, bakabilirsiniz oyunun ilk başına. Direkt oradan devam ediyorum. Fakat kaydedememiştik biliyorsunuz. Quick Save'de pek işe yaramıyordu. Ben de buraya kadar tekrar oynadım. İkinci gizli yeri de göstereyim. Bilmiyorum bu videoda o videoda buraları gösterdim mi ama göstermemişimdir diye hatırlıyorum. Göstermemiştim diye. Burası da ikinci gizli yer. Bu şehirde bulunan. Ur galiba buranın ismi. Başları unuttum da ben oynadım bayağı oyunu. Burada başka gizli bir yer yok değil mi? Bak ondan emin olmak istiyorum da. Çünkü böyle bir, bir tane gizli yer oldu mu ikinciyi de bazen sıkıştırabiliyorlar oraya da. Tamam, buradan işte güzel güzel long sword'lardır, ne bileyim eye drops'muş. Mesela önden açalım da bug olmasın. Cure'dur o büyü, ne bileyim işte Phoenix Down'dur bu. Neyse şimdi spoiler vermek istemiyorum. Buralardan falan gidiş yok. Eminiz. Tamam, yok. Buraya bir tane yer koy koymayı tercih etmişler. Ben kendime e, evet antidot buldum. Burada bir şey olduğunu biliyordum. Bir antidot daha buldum. Böyle arkadaşlar girdiğiniz zaman bir yerlere hani oynuyorsanız oynar ya da oynayacaksanız böyle enter'a basa basa gezin. İlla ki bir şey çıkıyor. Dedeyle konuşmaya gerek yok. Gizli odanın yerini gösteriyor. Ve bir fight dönecek şimdi. Goblin versus Selocan. Ya da Lunet diyelim.
Çifte long sword takılıyorum tabi. Çat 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 kesiyorum, doğruyorum. Bunların beş canı var. Yani vurduğunuz zaman ölüyorlar direkt. Yani dagger'la bile vursanız ölüyorlar diyeyim direkt. Yani hiç long sword'la kasmaya gerek yok ama takılalım long sword daha iyi. Şimdi hemen görevimize doğru gidelim. Görevimiz şu tarafta. Hemen burada bizim e, orada çocuklar görünmedi. Aslında normalde orada çocuklar da var işte bunlar. Zorbalık yapıyorlar. Oh yeah. Ghost don't exist. <laughs> Rus şeyi vermeye çalışıyorum. Git buradan gir. Ha, you don't have the guts. Guts? Guts. You're coward. Sıkıştırıldım. Sıkıştım diyor. Ve la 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 la. Ee, ikinci oyun karakteri geldi. Lunet. Hey Ark. Ne oluyor lan? Diyor bizimki. Allah e, bu ne? O Lunet. Gidelim. Kaçalım diyor. Lunet geldi la, kaçalım diyor. Ark üç nokta. Ark kaçıyor. Lunet. La şey dur. Ark. Benden kaçmana gerek yok dedi. Ark geliyor. I'm not a coward. Coward ne ki lan? Korkak mı ne? But I know I have to be stronger. Biliyorum. Güçlü olacağım. Evet olacaksın, çok güçlü olacaksın hatta. Ama Lunet'e yardım etmesi, yani Lunet'e e, yardım et diyemem. Ya da yardım et diye soramam. Ya da yardım etmesini isteyemem. I show them, göstereceğim. Göreceksiniz lan diyor. Ümüğünüzü sıkacağım diyor. Tamam, şimdi hemen biz devam edelim. Buradan hemen buraya giriyorsunuz, bu büyük yere. Bununla konuşmanıza gerek yok. Dalı dayıyla dalı ne? Elder Topapa sanırım ismin değil mi senin? Aynen. You have come Lunet. Gel Lunet. So it's you who has been chosen. Kimin seçildiğini biliyor. You must understand that your meeting with the crystal was not happenstance işte. O hatırlarsınız büyük bir kristal vardı işte, onunla diyor tanıştın, görüştün diyor.
İşte sen nasıl, işte seni kristal seni seçti diyor kısaca. Sen, sen seçilmişsin diyor daha doğrusu. Seçilmiş. Neden? Anlamıyorum. A long time ago, a tower came to me carrying a newborn child. Uzun zaman önce gezgin işte e, yanında yeni doğmuş bir çocuk taşıyormuş. İşte çocuğu işte kollarında taşıyormuş. Yukarıdakini okuyamadım. Çocuğun işte yüzü kapalıymış. İşte e, kıyafetleri işte yırtık paçalıymış. İşte kollarını taşıyormuş. İşte where's you diyor, sen diyor. Evet, adam baktığı zaman anlamış seçilmiş. Kristal tarafından seçilmiş olduğumuzu. Seçilmiş. Journey işte yolculuğuna başlamalısın yani yapmalısın, etmelisin, must kullanmış orada. İşte yolculuğuna yanlış su, yolculuğuna başlamalısın, gitmelisin. Ay çok pis öksürüyorum. Gitmelisin falan da filan da dedi bize. Şimdi bu evde var mıydı bilmiyorum. Çok da araştırmayacağım ama anne, bu bizim annemiz Nina işte. O ölüyorum. Bunları konuşmasını dinlemeyin. Bunlar size oyun ayarlarını öğretmek için dedim yani. Din, siz dinleyin de ben hani okumama gerek yok. Zaten okusam da çok da bir şey anlayacağımı zannetmiyorum. Ay. Burada bir şey yok sanırım. Hadi gidelim. Hadi gidelim Osman. Şimdi arka doğru gidiyoruz. Ondan önce benim hemen tekrar bir save etmem lazım. Ve ben ka- kronometreyi açmayı unuttum. Fuck yes. yirmi bir olduysa kaç dakika olmuştur ki anasını satayım, ne bileyim. Ben kendi neyse o, o tarafa hiç geçmeyeyim yoksa şey vermiş olurum. Spoiler. Ve ne yapsam ki? Gerçi çok bir şey göstermedim ama yani. Ne yapalım? Ark grubumuza katılana kadar mı devam ettirelim videoyu? Bilmiyorum ki ne yapsam. Ben açmam lazım onu. Kronometreyi bir daha unutmayayım, evet. Şimdi burada normalde bir hayalet var. Ee, o kişilerle konuşmadan buraya gelirseniz hep geri dönersiniz. Hayalet geliyor çünkü orada böyle ağzı burnu yamulmuş. Ark da burada.
Geldik. Bo! Allah! Diye bağırdı. Ark. It's me, Luneth. Korkma diye. Niye benden kaçtın diyor. Prove'un anlamına bakmam lazım. Seninle geleyim Luneth. I want to show you everyone that I am not a weak link. Güçsüz olmadığımı herkese göstermem lazım diyor. İstiyorum diyor. İşte seninle gelmek istiyorum diyor. Yanına beni yan, beni yanına alır mısın Luneth diyor. Hı? Hmm. Kıkır diyor. All right. If that's what you want. What you want. Ne ne ihtiyacın ne, yani ne istiyorsun diyor. Tamam gel katıl dedi. Şimdi bizim işimiz burada değil. Benim sesim çok kötü oldu. Ah. <clears throat> Boğazımda bir sıkıntı var. Tahriş mi ne oldu? Çok kötü acıyor. Burada da bir şey yoktu, tamam. Ee, in'e giriyoruz. İn şurası. Herkes ayarlar zaten, şimdi göreceğiz. Şu arkadaşla konuşacaksınız. Sid bu arkadaşın ismi. İşte bir şey yapmamız lazım diyor. Bunun bir airship'i var. Hani hem uçak hem gemi gibi bir şey. Ama uçuyoruz hani biz onunla. İşte onu getirirseniz size yardım ederim. Orada bir şeyler açıklıyor, ben söyleyeceğim neyi açıkladığını zaten. Yani kısaca diyor ki işte benim e, airship'imi bulun. Bana yardım edin, ben de size yardım edeyim kardeş diyor. İşte bu asıl olay olan karanlık şurada, tam şurada, şurada bir yerde. Heh, burada. İşte bu e, hani şeylerden şeyden falan bahsediyor. Karanlık güçlerden, kristalden falan bahsediyor. O da kısaca bir. Kimsiniz? Burada ne yapıyorsunuz? Benim de sana bir şey sormam lazım. Bu C D ship'i kullanmamıza da izin verdi diyor. Refia Raised in Kazus by the Mitchell Smith. Taka whose rigorous training led her to run away from home again. İsim değişmiyoruz tabii ki de.
I'm Refi and and I have you know that my father and I forget he the parts for shipwrecking Kazus. Bazı parçalara mı ne ihtiyacım var diyordu orada Kazus'a geri dönebilmek için. I can't. I can't make Mithril rings. Sorulur işte Mithril Ring değil alakalı bir bilgim var mı işte. Yapamam dedi. Çok çok büyük yetenek lazım onun için dedi. Ben de yok dedi. Ben salağım dedi. İyi. Bu haberlerden mutlu olacağımı bilmiyorum diyor. Ve bekle. I know where we can find her. Yüzüğü nerede bulabileceğimizi biliyorum. Benim babam işte Mithril Ring'i Kral Sasuke Sasune için uzun zaman önce yapmıştı diyor. Herhalde yine yapabilir dedi. Siz de gelin. Ben dedi Mithril, ben Mithril yüzüğünü yapamam. Ama babama ve Kazus halkına yardım etmeye ihtiyacım var. I think she should come with us Lynette. Biz de gelebilir dedi. Tamam o zaman sıkıntısı yok dedi. Orada dalga geçti küçük bir oda biraz sinirlendi. Tamam dedi. Ve şimdi hop. Arabort! Yelkenler hora ya da fora mı ne bilmiyorum. Bu da bizim fukarane. Fakirhane. Bakın hem gemi hem uçak. Bir oyun vardı. Neydi lan onun ismi? Icarus bir şey diye unuttum. Icarus bir şey. Oyunun ismine bak. Icarus bir şey. Biz neyle aşağı iniyorduk lan? Tamam. Castle Sasun. Sasune. Evet. Ingus nasılsın? A terrible curse had befallen the people in Castle Sasune while I was gone. Bunları çevirmemek yok. İşte sadece Mithril Ring'inin gücü kurtarabilir dedi. I am told but but Kazus is suffering from the same fate as Sasune. İşte Kazus işte kısaca özetliyor yani. Özetlemiyor da anlatıyor. Kendi açısından anlatıyor. Bir şeyler yapmam lazım ama Mithril yüzüğünü nerede bulacağım bilmiyorum. I am the daughter of the daughter of the blacksmith of Kazus. İşte e, Kazus'un şeycisi, demircisinin kızıyım.
İşte kral diyor o yüzüğe sahip, işte yüzüğe sahip diyor ve babam yaptı diyor. İşte onu görmek için geldik diyor. O da hmm. An audience with the king. Yes, I believe I can reach that. Come, I will be waiting in the throne room. Kesinlikle benim gibi konuşuyorlar zaten onlar. İşte tamam inandım diyor, olur diyor. Throne room ya işte büyük odada gibi bir şey diyelim. Odada buluşalım diyor. O şalım, yeşil şalım dağlarda buluşalım gibi bir şeydi şarkı herhalde. İçine yapmış olabilirim şarkının ama olsun. <clears throat> Şimdi çok bir spoiler verecektim de son anda kendimi tuttum. Aynen bak, daha demin girdiğim yeri tekrar göstereceğim çıkarken. Bincil. Buradan ne geliyordu? Potion. Bincil. Buradan dışarısı sanırım su içme yerine gidiyordu. Aynen, burası su içme yeri. Buradan su içiyorsunuz. <clears throat> Az da tükürük çok birikirse gidin bir yudum su için. Bakın şurada çatlak olan yerden vıcıt diye geçiyorsunuz. Bu tarafta da var aynısı. Benim ilk oynadığım buraları kontrol etmek hiç aklıma gelmemişti. Buralardan böyle güzel güzel beleş beleş şeyler alabilirsiniz. Ondan sonra nerede vardı? Şurada bir yerde bir tane daha geçiş vardı. Ha, on tamam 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 tamam. Buldum onu da. Buldum değil, öbür tarafa gitmek için geçmedim buradan. Heh. Oo, burada bir şey yok değil mi ya? Ben buraları buradan hiç, hiçbir zaman emin olamadım da. Bakın şurada bir yarık var. Ben onu daha yeni fark ettim. Bronze Knuckles. Oo, efsane bir silah geldi şu an. Onu hemen ve Blizzard geldi. Şimdi çok güzel şeyler bulduk. Hemen Magic'ten Learn. Yanlış şeyi öğrettik. Remove, Cure, Learn, Blizzard. Efsane bir yetenektir. Ekipman, Lunet ve Bronze Knuckles yirmi iki. Yes. Yes. Ark. Şimdi sana hemen Bronze Bracers'ı vereyim. Bracers bu arada. Yanlış anlamayın dediğim şeyi. Başka bir şey demiyorum. Bracers hani. Başka bir şey değil. Knife mı dagger mı? Dagger. Tamam, böyle takıl.
Tamam verdik, tamam. Şimdi üç karakterle ilerliyoruz. Zaten dördüncü karakteri de büyük ihtimalle şu an tahmin ettiniz ama ben bölümü bitireyim. Bayağı uzun oldu bence. Yani yeterince oldu bence. on iki on üç dakika olmuştur. Daha ben Call of Duty'yi renderlayacağım. Yüklemeye, onu yüklemeye bırakırken bunu renderlayacağım. Daha çok işim var. Her neyse. E, bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın ve hoşça kalın. on dokuz dakika olmuştu. Puh.